Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin on bir model bir üç dizel yüz kırk bin kilometredeki Opel Astra ile birlikteyiz. Aracımız Euro dört, bir üç dizel, dört silindir, on altı sübaplı, doksan beygir ve iki yüz Newton metre tork üreten bir motor. Bu motor Fiat Egea'lardaki motor ile aynı olup ödüllü bir motordur. Yakıt tüketimine bakacak olursak elli iki litrelik bir depoya sahip olan bu araçlarda şehir içi altı altı buçuk litreleri görürken şehir dışı dört dört buçuk litrelere düşmekte. Ortalama ise dört buçuk beş litre aralarını bulmaktadır. Bu veriler fabrika verileri olup kullanıcıdan kullanıcıya tabii ki değişiklik göstermektedir.
Bagaj hacmimizin üç yüz seksen litre olduğu bu aracımızın
ön kısmı gayet geniş ve ferahken arka kısmı hatchback olmasına nazaran biraz dar. Özelliklerine bakacak olursak karartmalı dikiz aynamız, far sensörümüz, hız sabitlememiz, yağmur sensörümüz, C D çalarlı multimedya, manuel klı-, klima ve ön cam buz çözücü, arka cam buğ çözücü, alt ileri olmasıyla da Fiat Egea'ların şanzımandan ayrılan bir şanzıman. Torpidosuna bakalım. Torpidosu da gayet geniş görünüyor. Ekonomik, konforlu, bakımı uygun olan bu aracın sahiplerine sorduğum bu arabadan memnun musunuz sorusunun karşılığı tabii ki de memnunuz oldu. Peki sen Opel Astra H kasa hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Çok yakında da Opel Astra H kasanın detaylı inceleme videosu YouTube kanalımda olacak. Takipte kalmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.